Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bugün sizlere şeffaf plak tedavilerinde kullanılan ısırma blokları ile ilgili bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Şeffaf plak tedaviniz başladığında şeffaf plakları ilk günlerde dişlerinize takmakta zorlanabilirsiniz. Şeffaf plaklarla ilgili uyum sorunları oluşabilir. İşte ısırma blokları tam olarak bunun için tasarlanmış. Plağınızı ağzınıza taktınız ve yeterince oturmadığını düşünüyorsunuz. Şeffaf plak tedavilerinde ısırma bloklarının kullanımı oldukça önemlidir. Plaklarınızı ilk taktığınızda %100 uyumlu olmayabilirler. Isırma bloklarını kullanarak hem şeffaf plaklarınızın dişlere daha iyi oturmasını, daha iyi uyum göstermesini sağlarız. Hem de şeffaf plağın dişlere uyguladığı kuvvet tam anlamıyla dişlere aktarılabilir ve tedaviniz daha iyi ilerleyebilir. Plaklarınızı taktıktan sonra ısırma bloklarınızı hem ön hem arka bölgede plaklar arasında sıkıştırın ve sağdan sola ya da soldan sağa doğru gezdirin. Plaklarınız sıkıca oturana kadar bu ısırma bloklarını 2-3 dakika boyunca ısırmalısınız. Sağda, arkada, yanda, önde gibi bu şekilde 2-3 dakika boyunca ısırmaya devam etmelisiniz. Bütün tedaviniz boyunca bu ısırma plakları, bir bloklarını kullanabilirsiniz. Ancak ısırma bloğunuz elastikiyetini kaybettiğinde o çok fazla işe yaramayacaktır artık. Başka bir ısırma bloğu kullanacaksınız. Isırma bloklarınızı kullanmanız tedavinizin sorunsuz bir şekilde ve hızlı bir şekilde ilerlemesi için yardımcı olacaktır. Isırma bloklarınızı plağınızı her taktığınızda 1-2 dakika boyunca 1-2 dakika süreyle ısırmanızı öneriyorum. Isırma blokları şeffaf plak tedavilerinizin daha iyi olmasını, daha hızlı ilerlemesini, plaklarınızın dişlerinize tam olarak oturmasını sağlar ve tedaviniz sorunsuz bir şekilde ilerleyecektir. Isırma bloklarınızı hekiminizden istemeyi unutmayın. Geçmiş olsun dileklerimle.